Beraber Kahramanmaraş'ın değerli halkıyla beraber bugün Salep Festivalimizi yapmış durumdayız. Güzel bir şekilde başlatmış durumdayız.
Geleneksel değil mi abi?
Geleneksel abicim, geleneksel. Size salep ikram ediyoruz. Ha. Afiyet olsun. Tamam abi, teşekkür ederiz. Afiyet şeker olsun.
Zahmet ettiniz.
Afiyet olsun.
Şöyle bir gel.
Hayırlı görevler diliyorum. Buyurun, afiyet olsun. Biliyorsunuz ki Kahramanmaraş bir dondurma kenti kadar bir de salep kentidir burası. Biz de Kervan Lezzet Grubu olarak her sene bunu salep pişirmeyi bakır kazanına geleneksel hale getirdik. Bugün de Kristal Şubemizde siz basın mensubu kardeşlerimizle, halkımızla beraber bakır kazanımızı kurduk. Şu anda burada salebimizi bütün halkımızla beraber paylaşıyoruz. Gerçekten bu sene Kahramanmaraş'ta, Türkiye'nin genelinde kışımızı hayırlı bereketli bir kış geçiriyoruz. Şükürler olsun. Hep diyorduk ya hani barajlarımız kurudu, göllerimiz kurudu. Rabbim bereketini artırdı. Biz de bugün Kervan Lezzet Grubu olarak bakın burada Salep Festivalimizi gerçekleştirmiş olduk Kervan Lezzet Grubu olarak. Hep beraber bu mutluluğu beraber yaşadık. Ben tüm Kahramanmaraşlı halkımıza, tüm basın mensupları kardeşimize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Artık biz bu hem dondurma kışın karda dondurma yenilebilirliğini halkımıza, Türkiye'nin bütün herkese bunu gerçekleştirdik. Tabii salebimizi de, doğal salebimizi de biz Kahramanmaraş'ta biliyorsunuz kendi ürettiğimiz tesislerimizde Türkiye'nin çok bölgesine bu salebimizi gönderiyoruz. Bugün de gerçekten çok güzel bir gün yaşadık. Halkımızla beraber, sizlerle beraber bu doğal salebimizi bu karlı havada güzelce içmiş durumdayız. Hem içimiz ısındı hem de salebin bir özelliği daha var. Sindirim sistemimizi kolaylaştırıyor. Şu karlı havada da Covid olarak yaşadığımız bu Covid'i de bir şekilde bertaraf etmiş oluyoruz. Görev yapan emniyet mensubu kardeşlerimizle bu karlı havada belediye çalışanlarımızla beraber bunu da paylaşmış olacağız. O kardeşlerimizin de içini ısıtmış olacağız. Teşekkür ediyorum. Salebin doğal oluşu. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde doğal oluşu. Yani lastikleşmiş hali bu. Evet, bu karlı havada
Allah bereket eylesin.
İçimiz ısınıyor bu karlı havada.